Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz ön, daha önce yaptığım bir yayında sıkıntı çıktığı için tekrarlayacağım. Şimdi bu dönemde yaşadığımız ya da yaşanılan parasızlık yüzünden bazı parayla ilgili bazı tüyolar size vermek istiyorum. Para kazanma yöntemleri ya da e, aslında bu biraz da paranın akışında, yani iş, iş sahibi olanların parada takıldığı yönlerle alakalı bir kısa bir video çekmek istedim. Yani son noktayı koyamıyorsanız, köşeden dönüyorsanız, ihale alamıyorsanız, e, yani helal yolda bir takıntınız, sıkıntınız varsa burayı nasıl açacağız? Şimdi bunun için basit tüyolar vereceğim ama bu takıntının aslında tabii bu vereceğim formül hepsini işlemez ama yüzde yirmi, yüzde otuz e, kaynak aynıysa yüzde yüz sonuca ulaşırsınız zaten. Ama bazen kaynak aynı değilse belki yüzde otuz meseleyi çözersiniz. En azından bir deneyin bakalım neler olacak. Şimdi bunun için vücudumuzun önemli noktaları vardır. Buna duygusal akupunktur da diyebilirsiniz ya da fantastik bir isim kullanarak, hani İngilizce kullanırsak daha fantastik oluyor ya. Siz araya bir İngilizce kelimeler sıkıştırın. Böylece daha çok satılır. Şimdi kullanacağımız noktalar nelerdir? Ee, sol elimizde burası. Şimdi buradaki çizgiler neyi gösteriyor? Şu sol eldeki şurası göbek deliğini, burası ağız deliğini gösterir. Bu boğumlar daima delikleri, vücuttaki delikleri gösterir. Şimdi bu delikleri normalde ağzına neyle vuracaksın? Kürekle vuramazsın. Yani dolayısıyla burada vuracaksın. Yani şöyle böyle bir yapamazsın. Onun için buraya vuracaksın. Şu şekilde. Böyle tık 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 yapacaksın. Bu şekilde yapacaksın. Telkinimiz şu. Sesli şekilde günlük yüz kere en az yüzü geçmek kaydıyla reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum, reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum, reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Ya da tek bir cümle halinde reddedilmekten, hata yapmaktan korkuyorum, reddedilmekten, hata yapmaktan korkuyorum, reddedilmekten, hata yapmaktan korkuyorum. Yaptığınız zaman e, bu iki korku yüzünden akıştaki sıkıntıyı çözersiniz. Unutmayın, Allah-u Teala paranın parayı dine bağlamadı. Eğer dine bağlasaydı ne olurdu? Gavurlar açlıktan geberir giderdi. Allah-u Teala paranın gelişini anneye, birikmesini babaya bağladı. Yani para kazanamayan annesiyle, biriktiremeyen babasıyla arasını düzeltsin. Dolayısıyla bu noktalara vurarak, çünkü paranın gelişi yani e, giriş ağızdan olduğu için kaynak ve oraya dokunma tetik noktası da ağızdır. Bunun bir diğer tekniği ise göbek deliği çalışmasıdır. Ona şöyle yapıyorsunuz. Baba, anne, sen, e, eşin, çocuğun. Sağ elini böyle ıslatıyorsun, göbek deliğine dokundurup göbek deliğinden elini hiç çekmiyorsun. Ama bu şekilde hayır, reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum diye telkin yapabilirsin. Bu da e, önemli tetik noktalarından biri olduğu için çok iyi sonuç verir. Onun dışında yapacağınız şu telkinde biraz daha etkili olmasını istiyorsanız mesela göbek deliği vuruşunu yaparken elini aşağı indir. Yani reddedil, şöyle reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Yani şu harekette de daha iyi sonuç alabilirsin. Buradan sonra daha fazla detay ve bilgiyi öğrenmek isterseniz zaten bunu yapın, farkı göreceksiniz. Bütün takıntı ve sıkıntılarınızda, yani ilerlemeyle alakalı takıntı ve sıkıntılarda çok iyi fayda verir. Çok hızlı sonuç alırsınız. Daha fazla detay öğrenmek isterseniz arkadaşlar eğitime katılabilirsiniz. Eğitimde çok fantastik, egzotik, transatlantik bilgileri veriyoruz. Kendinizi çok daha geliştirebilirsiniz. Eğitimler aralığın ikinci ya da üçüncü yani haftası gibi düşünüyorum. on sekiz on dokuz olabilir muhtemelen. Bu eğitim size çok fayda verir çünkü bildiğiniz on bir çeşit kişisel gelişimin tamamını kapsar ve tasavvuf temellidir. Sapık sıpık <laughs> inançlar yoktur orada. Bu tip ilginç bilgileri de orada zaten ara ara veriyoruz zaten. Hani hatırlarsanız bir önceki e, yayınlarda vermiştim resim olarak. Mesela burası nedir? Sağ elinin orta parmağının orta boğumu. Cinsel organı gösterir ve buradaki işaretler kadın erkek fark etmeksizin e, kişinin bakire mi değil mi olduğunu anlatan yer burasıdır gibi bu tip bilgileri e, e, çokça zaten orada veriyoruz eğitimlerde. Mesela e, Cuma günü, Hicri ayın ilk perşembesi sağ elinin işaret parmağını göbek deliğine koyarak Mülk suresini okuyan öbür ayın aynı gününe kadar, yani ilk perşembesine kadar yediği yemekten zarar görmez. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Orada e, o sureyi okuyanlar da aynı o şekilde çok faydasını görürler. Zaten gıda zehirlenmesiyle alakalı hani demiştik. Özellikle gıdanın size içinde bulunan zararları ve haramdan gelen zararlarını engellemek için yemeğe başlamadan önce üç kere Tevbe suresinin son ayetini okuyabilirsiniz. Bunlar zaten yayınlamıştık. Ama önemli olan şu telkin, yani duygusal akupunktur tekniğiyle e, vücudun önemli noktalarını tetikleyerek çok iyi sonuç alabilirsiniz telkinlerinizde. E, insanların özellikle şimdi bazı hastalarda Özellikle cinsel problem yüzünden. Mesela sınav kaygısı nereden kaynaklanır? Cinsel taciz yüzünden. Cinsel taciz uğramış her çocukta, bu tabii cinsel taciz, bunun için ayrı bir yayın yapacağım, mahremiyet konusu. Kişiden kişiye değişiyor ama bize o lazım değil. Bize şeriaten nedir bu e, mahremiyet, o lazım. Yoksa sen şimdi sokakta bikiniyle dolaşan kadına mahremiyeti anlatamazsın ki. Mesela konuya gelirsek cinsel tacizdeki yer nedir? Şimdi burası cinsel organ. Bakın cinsel organın deliği ama dikkat edin. Çünkü burası, bu noktalar ne dedik? Deli, vücuttaki delikleri gösterir. Burası cinsel organken cinsel organın deliği burası. Dolayısıyla e, sınav kaygısı olan çocuklarda çalışırken ne yapacak mesela? Şöyle çalışabilirler. Çok utanıyorum, çok korkuyorum, çok utanıyorum, çok korkuyorum, çok utanıyorum, çok korkuyorum, çok utanıyorum, çok korkuyorum. Çünkü cinsel tacizdeki durum bellidir. Korku, utanç, artı tiksinti. E, tiksinti varsa zaten ilaveten mantar vardır vücutta, vajinada ya da herhangi bir yerde mantar vardır. Hani onun dışında bir şey olur mu? İlaveten ne olur cinsel tacizden kaynaklanan problem? İşte annem beni korumadığı için tacize uğradım, öfkelendim. O tabii bunlar seans ister. Seanssız çözebilecekleriniz bu şekilde. Yani şu noktaya vurarak cinsel organın deliği, cinsel organın kendisi. Yani şöyle. Çok utanıyorum, çok korkuyorum, çok utanıyorum, çok korkuyorum, çok utanıyorum, çok korkuyorum gibi yaparak telkinlerinizde başarı sağlayabilirsiniz. Para konusunda da sol elinizde çalışacaksınız. E, akıştaki yani sonuç alamadığınız ya da tıkandığınız noktaları çözmek için ilaveten isterseniz hayır demekten korkuyorum da ekleyebilirsiniz. Üçlü çalışabilirsiniz. Hayır demekten korkuyorum, reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Hayır demekten korkuyorum, reddedilmekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. Çalışarak meseleyi çözebilirsiniz. Buradan sonraki egzotik bilgiler, derin bilgiler için eğitime gelmenizi tavsiye ederim. Bu senenin son <laughs> indirimli eğitimi. Oradan sonra eğitimler her an fırlayabilir. Bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Evet, nurum sönmedi. Onu günahkarlar onu görmüyor şu anda. Evet gençler, bugünlük kısa video kuşağımız bu kadar. Bir dahaki konumuz mahremiyet olacak. Çünkü ay tutulmasıyla kaynaklı, ay tutulmasıyla tetiklenen bir problem var. Hani taciz meselesi, orada mahremiyet konusunu anlatmamız lazım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.